İbrahim Yavuz, devre arasına hoş geldin. Dinamo Zagreb bir, Fenerbahçe bir.
Hoş bulduk.
İlk yarıyı nasıl değerlendirirsin?
Tabii yani şaşkınlıkla karşıladık değil mi? Bu hem oyuncu tercihi hem de e, oyuncuların dizilişi.
Kadro bayağı.
Yani oyuncu tercihi ve oyuncuların dizilişi. Şimdi Semedo'yu e, dörtlü bloğun önünde gördük. Çağlar'ı sağ bek pozisyonunda gördük. Yani benim anlayamadığım şey şu. Yani teknik direktörler mevcut kadrodan kendi pozisyonlarında en iyi on biri çıkarması lazım değil mi teknik direktör? Hele hele yeni geldiği takımda. Bu tam tersi. Yani bu durum nerede oluyor biliyor musun? Hazırlık maçında kafasında bir plan oluyor. Burada da bugün bunu deneyelim bakalım. İşte Semedo da orada ne alabiliriz? Çağlar da burada ne alabiliriz?
O maç bu maç mı?
Ya olur mu öyle şey ya? Yani böyle bir ya gerçekten insanın aklı mantığı almıyor yani. Kim ikna ediyor? Hangi analizin sonunda buna karar veriyorlar? Ya siz zaten problemli bir takıma geldiniz. Ve geçtiğimiz sezondan beri sistemde oyuncuda sürekli karar değiştiren bir takıma geldiniz. Hani siz de benzer davranış içerisinde olacaksanız ciddi anlamda işi var Fenerbahçelilerin.
Abi Çağlar'ın herhalde sağ bek oynayacağını bana söyleseler hangi hoca yapar bunu diye sorardım sana.
E Semedo, e Semedo ön libero'da, Asensio ön libero'da. Ya Asensio dediğiniz oyuncu size kat, katkı sağlayacağı tek bir pozisyon var.
on numara.
Üçüncü bölgede, yani ikinci forvet pozisyonunda.
Ya da ne bileyim sağ açık falan da oynadığı var Real Madrid'de.
Ya Asensio'nun ilk yarı istatistiğini alsınlar, topla buluştuğu bütün pozisyonlar rakip kaleye en uzak olduğu yer. E ne katacak sana Asensio'nun orada topla buluşması? Ha neyi planlıyorsun? Ya yapman gereken tek bir şey var. Seni aradı değil mi Ali Koç? Ya da Devin Özek.
Evet.
Fenerbahçe'ye geliyorsun. Analiz yaptın. En sağlıklı kaç tane oyuncuyla ideal on bir yakaladıktan sonra devam edebilirim. Ya bunun şimdi geçtiğimiz sezonki Mourinho davranışından ne farkı var? Ya zaten insanlar bundan bıktığı için sizi getirdi buraya. Olur mu şimdi yani sen Fenerbahçe bahsettiğin oyuncularla bu dizilişte, bu oyuncu tercihiyle bundan sonraki süreçte devam etme şansının olduğuna inanıyor musun?
Yani mümkün değil.
Mümkün değil. E burası şey mi yani? Burada da bir deneyelim, yanılalım, bir daha burada deneyelim.
Abi bence zaten Ali Koç döneminde Fenerbahçe hocaların stajyeri gibiydi.
Olmaz yani.
Ben bunu daha önce de söylüyordum. Yani çok eskiye dönmeyeceğim ama Erol Bulut geldiğinde de bunu söylemiştim. Şimdi mesela Tedesco kararı neye göre verildi? İlk asla, aslında açıklandığında ben itiraz etmiştim. Çok büyük tepki vardı çünkü. Tedesco niye getirildi diye. Hani bir bekleyelim demiştim de. Şimdi ben mesela bu kadroyu görünce şey diyorum. Hani neyi bekleyeceğiz yani? Neyi değiştirebilir?
Şimdi teknik direktörün becerileri, yetenekleriyle alakalı bilgimiz kısıtlı zaten. İşte Belçika milli takımından ya da işte daha önce Leipzig'ten, yani çalıştığı takımlarla ilgili kısa bir bilgimiz var.
Evet. Spartak Moskova,
Yani Schalke ile ilgili.
Schalke.
Ama şimdi buradaki davranışları bizim, bizim onunla alakalı yapacağımız yorumda belirleyici oluyor.
Hoş, Trabzonspor maçından önceki e, tanıtım toplantısıyla alakalı oradan aldığım sözlerle ilgili Hatırla Analiz programında bir şeyler anlatmıştım.
Evet.
Bu açıklamalar sağlıklı teknik direktör açıklaması değil. Kazanmış olmasına rağmen benim çok ümidim yok, Fenerbahçelileri yanıltabilir dedim bu.
Yoktu. Ve çok eleştirilmişti.
Hayak ve çok eleştirmişlerdi. Ya kazanmış bir maçtan sonra bir teknik direktörle ilgili bu kadar kısa sürede böyle analiz olmaz demişlerdi. Çünkü beklentim bu teknik direktör davranışıydı. Çünkü bir gün önce yani kendi e, toplantısında benzer ifadeleri kullanmıştı. O yüzden teknik direktör davranışları önemlidir. Maç önünde, maç sonunda anlattıklarına dikkat edelim. Çünkü o bize bir şey anlatır. Şimdi olur mu yani? Siz şimdi bunu neye, neye göre analiz ettiniz? Mesela Semedo'yu, Asensio'yu dörtlü bloğun önündeki oynatma sebebiniz ne?
Biz Semedo'ya seninle baktık.
Yani
Kariyeri boyunca bir sağ açık bir de sağ bek olarak oynamış sadece.
o pozisyonun oyuncusu. Ya şimdi niye macera arıyorsunuz? Şimdi İsmail Yüksek'le Fred'in kenarda oturduğu pozisyonda Asensio'yla orada Semedo'yla oynamanın yani hangi mantığı var? Neye göre planlama yapıyorsunuz? Çok basit bir şey var diyorum ya. Beni aradı Ali Koç. Geldim Fenerbahçe'ye. Hemen o analiz, en sağlıklı kaç tane oyuncuyla hangi pozisyonla devam edebilirim? Yani aynı oyuncular aynı tekrar belirleyici oluyor ya. Bunu bin kere anlattık yani. Niye bir daha sürekli sistemde ve oyuncuda değişikliğe gidiyorsunuz? Bunun bir faydası yok. Sizden önce birileri bunu denedi. Ya ona rağmen hala oyuna ortaksınız. Bu da biraz Zagreb'le alakalı bir durum. Şimdi biz iki sene önceki Zagreb'le oynasaydık bu ifadeyi kullanmazdım. Çünkü onlar da hiç olmadığı kadar değişime uğradılar. Birkaç oyuncu önemli oyuncularını sattılar.
Evet.
Onlarda da ciddi bir değişim var. O yüzden bu kadar değişime rağmen, bu kadar olumsuzluğa rağmen hala oyuna ortaksın. Çünkü oradaki organizasyonda tam anlamıyla oturmadı.
Yani şeyi anlayamıyorum İbrahim abi. Yani Fenerbahçe'de şimdi yönetim değişti. Ee, evet bu teknik adamla Ali Koç anlaştı. Ancak yani gerçekten oyun anlamında yani bir adım ileriye hiç mi gidemezsin? Yani şimdi yine şunu da altını çizeyim abi, çok affedersin araya girdim.
Şimdi bak,
Biz seninle analiz programının dahil olmak üzere devre arası da biz skor odaklı yorum yapmıyoruz. Bunun bir altını çizelim. Evet, şunu, şunu diyebilirler, o yüzden söylüyorum. Dinamo Zagreb deplasmanında şu anda Fenerbahçe bir bir.
E, onu talep ediyor büyük bir çoğunluk zaten.
Evet.
Skor üzerinden bize bir şey anlatın. Bize diyoruz ki ya skor üzerinden bir şey anlatan bir sürü kalabalık var. Trabzonspor maçından sonra da benzer ifadeyi kullanmıştık. Siz yine ya skor üzerinden böyle oyun yorumlanmaz demiştiniz. Bugün büyük bir çoğunluk muhtemelen oyun anlamında bizimle aynı fikirde.
Hak veriyor. Evet.
Ama bizim başka bir şey e, anlatmamız gerekiyor. Yani Jose Mourinho diye bir insandan ayrıldınız değil mi? Kolay da değildir bu kadar kısa sürede bazı alışkanlıklardan vazgeçmek. Ama siz öyle bir teknik direktör davranışı içerisindesiniz ki Bununla da o işler çok problemli olacak yani. Fenerbahçe belli ki Tedesco ile bu işi uzun vadeli götüremeyecek. Bu teknik direktör davranış çok problemli.
Ben katılıyorum. Yani burada bir puan kaybı yaşanırsa bence yeni yönetimin alacağı ilk radikal karar Tedesco ile yolları ayırmak gibi bir şey olacak gibi düşünüyorum ben.
Hatta ben buraya bakmıyorum. Bu davranış ilerisi adına problemli olacak. Yani burada kazansan da bir şey değişmeyecek. Bu davranış problem yaratır sana. Bugün kazanırsan biraz da onların eksikliği, onların değişimi üzerinden anlatırsın galibiyeti.
Evet.
Çünkü oyun belirleyici olandır. Oyun seni hedefe götürür. Güçlü oyunun vardır, berabere kalırsın, problem değil. O oyun seni hedefe götürür. Ama vasat oyun, kazanmışsın, o sana ileride problem çıkartabilir. Senin ilgilenmen gereken oyun. Ve aynı sistem, aynı oyuncular. Şimdi sen kullanmayacak mısın Fred'le İsmail'i? Şey mi diyeceksin bize ya da? Ya kupa var, lig var, benim rotasyona gitmem lazım. Sen bu ülkede rotasyonu yapacak en son takımsın.
Evet.
Çünkü sen iki senedir rotasyon yapıyorsun. Daha ideal kadronu bulamadın. O yüzden önce ideal kadro. Önce ideal kadro. Rotasyona gideceğin zamanlar olacak ama şimdi değil. Yeni gelmişsin o takıma. Burası deneme yanılma değil. Senin alışmanla alakalı harcayacağın zaman değil. Burada hemen izledim maçı değil mi Fenerbahçe?
Ki öyle bir tak- takım da değil. Öyle bir takım da değil.
Çünkü Ali Koç öyle demişti. Analiz etti Fenerbahçe.
üç tane Trabzonspor maçını izleyip analiz yaptı diye söylemişti.
İyi analiz etti. Şimdi iyi analiz ettiğin takım buysa senin analizinde ciddi sorun var. E Gökhan Gönül'ü de verdiler sana. Hani onun da varlığı çok değerli olacaktı.
Tam olarak oraya gelecektim. Chat'te de burada büyük bir e, tepki var. Şunu diyorlar. E Gökhan Gönül ne yapıyor? Yani Fenerbahçe'yi hocaya anlatmadı mı ya da anlatamıyor gibi tepkiler var.
İşte anlatamayacağını o gün de anlatmıştık burada. Hatta ona da tepki göstermiştiniz. Ya Fenerbahçe'nin içinden gelmiş birinin orada olmasında ne problem var? Hiçbir problem yok ama bir faydası da yok demiştim size.
Hı hı.
Buyur. Var mı şimdi Gökhan Gönül dokunuşu görebildik mi dördüncü maçın sonunda?
Abi böyle bir kadroyu sen, yani ben sana çizsem bana herhalde şey derdin.
Beşinci maçta neyse. Ben şimdi Gökhan Gönül olsam, ben Gökhan Gönül olsam, o ekibin bir parçası olsam itiraz ederdim bazı şeylere.
Hiç mi benden bir şey öğrenemedin? Evet.
Hocam biz neyin analizini yaptık ve bu bizi nereye götürecek bu kadro, bu oyuncular? Bunun bir kere analizi yapılmış gözüküyor mu? Yani böyle bir analiz olur mu? Ya Semedo'nun merkez orta saha, Asensio'nun merkez orta saha, e, Çağlar'ın sağ bek olduğu oyun organizasyonunu nereye götürür sizi?
Abi bir nevi Semedo'nun merkez orta saha oynamasını hani bir nevi şöyle anlarım, hani ayakları düzgün futbolcu öyle bir e, bir şey denemek istedi de Çağlar'ın bek olarak oynama fikrini nasıl ikna olduğunu inanamıyorum.
İşte bir şey denemek istediği, bak bir şey denemek istediği hadisesi senin takımında değil.
Yani bilemiyorum.
Şu an değil hele. Oturtursun bir sistemi, denersin başka bir zaman. Şu an değil.
Hı hı.
Ve o bahsettiğin hoca Asensio. Belki de kariyerinin en rahat maçını oynuyordur. Ona sorsan çok rahattır.
Evet.
Çünkü savunmanın önünde topla buluşuyor. O anlamda ona bir baskı yok. Ama oyuna da katkısı yok. Asensio'nun oyunculuk e, katkısı ne olacaktı Fenerbahçe? İkinci bölgeli, üçüncü bölgedeki o yaratıcı oyun, güçlü oyunu sağlayabilecek en değerli oyuncu. E, kaleye en uzak oyuncu. Yani e, hücum organizasyonların final pasında en önemli oyuncusu Fenerbahçe organizasyonunda kaleye en uzak oyuncu. E ne anladık biz bu işten?
Yani o yüzden bu Tedesco'nun davranışları, hani Trabzonspor maçından sonra eleştirmiştim. Bugün gelinen nokta çok daha büyük hayal kırıklığı. Bak skordan bağımsız konuşuyorum.
Yani Fenerbahçe'nin Tedesco yönetiminde oynadığı maçlara bakarsan her maçtan sonra daha aşağıya giden bir performans var. Alanya maçı, Kasımpaşa maçı, bugün bir de bu maç. Yani Trabzonspor maçında herhalde en az etkisi olan maç diyebiliriz değil mi?
Bu maç. Burada oyunu da
Çünkü yeni gelmiş.
tabii burada oyunu bir tarafa bıraktım. Tamamen oyuncu pozisyonu tercihleri üzerinden konuşuyorum. Bak oyunu bir tarafa bıraktım.
Evet.
Çünkü bu oyun sana maç kazandırsa da burada günü kazan, kurtarırsın. Bu senin e, işin değil. Bu günü kurtarma hadisesi senin işine yaram- yaramayacak yani. Senin derdin hedef. Seni hedefe kimler götürecek? Hangi sistem, hangi oyuncu götürecek? Seni hedefe Çağlar sağ bek pozisyonunda götürmeyecek. Bunu biliyor olman lazım.
Abi Çağlar'ı stoperde tahammül edemiyor Fenerbahçe taraftarı.
Ya da Gökhan'ın seni uyarması lazım.
Sen Çağlar'ı sağ bekte oynatıyorsun. Yani Çağlar stoper oynadığı zaman zaten Fenerbahçe taraftarı neden Çağlar diye tepki veriyor.
Ya da şöyle, ya da Muzaffer şöyle yorumlayacağız. Gökhan Gönül geldi. Çünkü o Çağlar'ın o pozisyonda oynadığını bilmiyordur. Belki de Gökhan Gönül, çünkü o da teknik direktördü değil mi? Yani o da Ümit Milli Takım teknik direktörüydü.
Evet.
Onun da e, antrenör olarak bir analizi var. Belki de o senin bizim göremediğimizi Çağlar'ı sağ bekte oynatsak bize katkı sağlar olarak da yorumlamış olabilir.
Yani öyle bir durum olabilir. Sence Fenerbahçe ikinci yarıda ne yapmalı?
Ya şöyle şimdi yani oyunun bütününe baktığınızda öyle çok tatmin edici bir oyun yok. Ama karşınızda ya bu takımı da yenmek zor diyebileceğiniz bir takım da yok. Burada tabii e, bu organizasyonda ne kadar, yani bu oyuncularla bu organizasyonda ne kadar devam edeceği belirli olur. Bir kere çok ciddi anlamda yine çok kopuk oyun var.
Hı hı.
Yani e, en uçtaki oyuncuyla savunma oyuncusu arasında ciddi mesafe var. Yani burada hep belirleyici olan dediğimiz o bloklar arası mesafe, takım boyunu ne kadar daraltırsanız o kadar rahat oynarız. Takım boyu ne kadar genişlerse o kadar rakip oyuncular alan bulur ve sen hücumda, sonlandırmada o kadar problem yaşarsın. Ya bunlar en temel şeyler. Bunlar artık altyapıda falan oyunculara öğretiliyor. Şimdi böyle oyun olur mu? Ekrana sığmıyor ya. Yani ekrana bir takım boyu sığmıyor. İşte Premier Ligi izleyenler ya da işte e, Avrupa'nın önemli ligleri.
Evet.
Değil mi? İki takımı görüyorsun ekranın içinde.
Tabii.
Sen Fenerbahçe atak sonlanıyor. Daha bu tarafta yarı sahada oyuncu var. Onları göremiyorsun. O yüzden bu, bu akşam için yani ikinci yarıda girersin, halledersin problemi. Bir oyuncun girer bireysel anlamda işte Szymański'nin vurduğu gibi orada ekstra bir bitiricilikle bir işi halledebilir. Ama burada net geldiği günden beri oyuncu e, pozisyonu değerlendirme konusunda en vasat akşamını yaşıyor Tedesco.
Valla ilk geldiği gün ben çok fazla Tedesco'ya tepki vardı. Tepki verenlerin çoğu Tedesco'yu tanımıyordu. Ben de tanımıyordum. İnsanların tanımamasına rağmen çok tepki verdiğini gördüğüm için ben aksine Tedesco'yu savunmuştum. Hani arkadaşlar yani bir durun yani ne oluyor diye. Ancak Yani bugün mesela ben yarın çıkıp Tedesco'ya dair olumlu ne söyleyebilirim? Şimdi sabır diyemezsin insanlara. Niye diyemezsin? Avrupa'yı dışarıda bıra-, bırakarak söylüyorum. Galatasaray'ın günün sonunda altı puan gerisindesin. E şimdi günün sonunda artık bu adam geldiğinde sana bir etki yapması gerekiyor. Tamam, Trabzon maçını geçtik. Hadi Alanya maçını da geçtik ama Kasımpaşa maçında ve bu maçta aa bak Tedesco yavaş yavaş etkisini gösteriyor dememiz gerekiyordu diye düşünüyorum.
Muzaffer, biz biz aklı başında teknik direktör davranışına ihtiyacımız var. Bir önceki o kadar tutarsızdı ki insanlar aslında bıktırma noktasına geldi. Şimdi sen de benzer durumu yaşatırsan insanlara tahammül edemiyor insanlar. Tutarlı bir teknik direktör davranışı görmek istiyor. Sen oynat oyuncuları kendi pozisyonunda. Bul ideal kadronu.
Hı hı.
Tabii ki bu kadar kısa sürede kimse seni eleştirmez zaten. Şimdi bir ayda kolay değildir bir teknik direktörün hemen oyna.
Tabii. Yani yirmi gün oldu herhalde. Olmadı bile ya da.
Kolay değil. Bizim itirazımız o değil ki. Oyunla ilgili bir şey anlatmıyorum ki ben. Ben teknik direktör davranışı ile ilgili bir şey anlatıyorum.
Hı hı.
Bu davranış sağlıklı bir davranış değil. Ya bırakın skoru bir tarafa. Oyuna bakın. Ama burada oyuna da bakamıyorsun çünkü oyuncu tercihleriyle ilgili, pozisyonlarıyla ilgili korkunç yanlış analiz var.
Yenilen golde Ederson'a bir şey der misin?
Yani şöyle, şimdi orada bir karambol var ki Çağlar'la ilgili aslında yine sorun var orada. E, dokuz numaralı oyuncuyla olan e, markaj pozisyonunda yaşadığı sıkıntı var.
Hı hı.
Zaten Çağlar'la Skriniar'ın mesafesine baktığında işte o Çağlar'ın stoper oynama alışkanlığıyla alakalı bir durum. Normalde bek pozisyonunda oyuncu o kadar stoperin içinde olmaz. Belki olmasa Skriniar birebir eşleşse o e, kalabalık olmaz. Her zaman anlatmaya çalışıyorum. Orada ceza sahasında kalabalık olmanız e, çok olumlu bir şey anlamına gelmez. Bak kalabalık oluyorsun, dikkat et yenilen gollere hep işte altıya üç, yediye iki gibi değil mi?
Evet.
Ya şaşırıyorsun ya yedi kişi burada var, nasıl oluyordu iki kişi?
Evet.
İşte şöyle oluyor. Ben diyorum ki ya Muzaffer aslında daha yakın, Muzaffer halleder. Sen İbrahim halleder diyorsun. O ara oyuncu geliyor, işi bitiriyor. Ama birebir kaldığında da iki iki kaldığında ne diyorsun? Benden başka kimse yok, yakın olmam lazım oyuncuya. Yenilen golde böyle bir durum var.
Peki ikinci yarı başladı. Ee, maç sonunda analiz programını çekeceğiz. Yarın erken saatlerde yayına girecek. Onu hatırlatalım. Ağzına sağlık abi. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Teşekkür ederim. Yok.
İnşallah Fenerbahçe kazanır diyelim. Herkese teşekkür ediyoruz. Yayına abone olmayı ve, e, beğenmeyi unutmayın diyelim. Hoşça kalın.